Merhaba arkadaşlar. Böyle yaparak bir şey ses çıkarırsanız ama ben onu yapabiliyorum maalesef. Siz yapamıyor olabilirsiniz ama bunu daha çok denerseniz başarabilirsiniz.
Polisler geldi. Nerede bugün polisler gelmedi?
Ha?
Bugünden polisler gelmedi.
Aradılar.
Geldim, sizi uyardım.
O kadar.
Gelmediler mi?
Hayır.
Niye?
Arıyorlar.
Dağlarla ortak olmak şereftir dedim.
İyi misin diye.
Anlamadım.
Şahsızın ele çenesini yok dedim. Siz de içine ver.
Sözümü kesme.
O kadar. O da dedi tamam.
Tehdit etmeye sizin çapanız da yetmez, yaşınız da yetmez.
Bu kadarmış. Bunu babaannem mi götürecek?
Senin gibi bir serseriyi karşıma aldım konuşuyorum. Ya anlarsın
Başka bir şey yok.
ya ölürsün.
Bay bay. Videoma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Melis TV kanalım benim resmim çıkacak böyle. Şu iki dişim yok, şuradan da şöyle yok. Böyle gülüyordum. Şimdi de şu düştü. Gene.
Biz sizin ortağınız değiliz.
Bay bay.
Kesebileceğiniz.